Hadi bakalım. Biz de bayram yapalım şu on günlük tatilde.
Hakkınız efendim, çok yoruldunuz.
Gül, benden istediğin bir şey var mı? Gelecek pazartesiye kadar yokum ha, ona göre.
Daha ne isteyeyim Türkan abla, Allah razı olsun.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Bu ablalara da bir şey alamadım. Vaktim yoktu, kusura bakmayın artık.
Aman efendim, ne kusuru. Öp kızım doktor hanım teyzenin elini. İyi bayramlar de.
Hmm, ben de onları öpeyim. İyi bayramlar.
Hadi öp kızım sen de.
Kız gülümse biraz.
Gülümse kızım. Bak para veriyor doktor teyzeniz. Gülümse. Ha, aferin öyle işte.
Hadi bakalım, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ben de yokum aman ha, gözüm arkada kalmasın. Tertemiz istiyorum yine apartmanı, tamam mı?
Tamam efendim. Ne demek? Daha da temiz.
Bir şikayet gelmesin de.
Getirmeyiz Allah'ın izniyle Türkan abla.
Anam.
Yakalandık mı şimdi?
Hasta mı acaba? Eyvah!
Buyurun.
Gitti mi Türkan Hanım?
Buradayım Sabri Bey, buyurun, hayrola?
Hayırdır efendim, hayırdır. Biraz canınızı sıkacağım ama mecburum söylemeye. Bunlar için geldim.
Nedir, bir şikayet mi var?
Var efendim. Bu adam manav açıyor mahallede, biliyor musunuz?
Haberim yok.
Ben nasıl manav olurum efendim? Yavuz Bey açıyor.
Sus yalancı! Efendim bunlar çarıklı, çete, çete. Tanıyın mallarınızı. Türkan Hanım'ın haberi var mı diyorum, o ne karışır?
Öyle mi?
Estağfurullah efendim.
Öyle efendim maalesef. Sizin zaafınızdan yararlanıp her türlü istismarı yapıyorlar. Neyse ben söyleyeyim de iyi akşamlar.
Çok ayıp Cafer. Benim size gösterdiğim hoşgörünün yanıtı bu mu? Manavlığa başlıyorsun demek. Peki kim yapacak kapıcılığı?
Vallahi yalan efendim. İzin verirseniz anlatayım.
İzin yok efendim. Ben konuşuyorum şimdi. Bak Cafer, insan gibi davranıyorum, tepeme attırma benim.
Söyle Maşık, beyaz.
Hey aslanım söyle, Türkiye!
Türkiye dedi baba.
Aa, konuştu amca.
İlk defa mı duyuyorsun Dumkov? Tabii konuşuyor, yürü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar gözüm.
Cafer amcacığım, biz yarın Almanya'ya gidiyoruz.
Oo, tertip.
Tertip bizde kalacak.
Hah gözüm, yarından sonra gazete süt yok. Ekmek de getirme.
Peki.
Ben ne yiyeceğim amca?
Ha, ekmek getir, ekmek getir. Unuttuk çocuğu.
Sen de tertibimi açlıktan öldürecek misin be baba?
Hadi görüşemezsek şimdiden iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Eyvah, ne yapacağız şimdi Gül? Biz buna şöyle böyle derken fena haşlandık.
Sen de fazla hopladın zıpladın. Bu kadının öfkesi böyle dedim ama sana.
Ne yaptık Gül? Üstüme gelme şimdi sen de benim.
Daha ne yapacaksın Cafer? Dünyaya ilan ettin manav açacağım diye. Cafer pazarlama. Al işte.